Değerli öğrencilerim merhaba. Bugün birinci ünitenin ikinci konusu olan iklim ve hava hareketleriyle beraberiz arkadaşlar. Baktığımız zaman iklim ve hava olayları olarak iki parçaya ayıracağız bunu da. Çevremizde yaşadığımız örneklere bakarak iklimin ne olduğunu, hava olayının ne olduğunu yorumlayarak yapmaya çalışacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, baktığımız zaman biz gün içerisinde hava olaylarını ifade ederken işte bugün nasıl diye biri sana sorduğu zaman bugün hava yağmurlu işte veyahut da ne diyebilirsin? Bugün hava karlı, hava sisli, hava rüzgarlı gibi anlık değişimleri söyleyerek hava olaylarını ifade ederiz. Ama iklime baktığın zaman ise biri sorduğu zaman ne dersin? Kayseri'de işte karasal iklim geçerlidir. Yani nasıl demek işte bu? Yazları sıcak ve kurak gibi daha uzun zamanları, daha büyük ifadeleri alabiliriz. İşte biz buradaki olayımıza baktığımız zaman karşılaştırmalı olarak gideceğiz arkadaşlar. Hava olayıyla iklim arasındaki farkları tamamen bilmemiz gerekiyor. O zaman değerli öğrencilerim, bir soruda veyahut da ifadesel olarak yağmurlu, karlı, sisli, rüzgarlı, yani günlük olarak aslında günlük, bunlar günlük söyleyeceğimiz şeyler. Eğer bunları görüyorsak hava olayı veyahut da bu şekilde diğer türlü sıcak, soğuk, kurak, yağışlı gibi daha uzun süre alabilecek yorumları gördüğümüz zaman ise buna iklim diyeceğiz. Peki hava olayları nasıldır diye baktığımız zaman hava olaylarının daha kısa süreli olduğunu görüyoruz. Yani işte ne diyoruz? İşte Kayseri'de bugün hava yağışlı. O zaman nasıl bir durum var arkadaşlar? Bu hava olayı. Diğer tarafta iklime baktığınız zaman uzun yıllar devam eder arkadaşlar. Burası çok önemli. Burada iklim bazı sorularda işte bir yıl falan tarzı sorular geliyor. Buna dikkat edin. Değerli öğrencilerim, iklimi biz normal şartlarda 30-35 yıl olarak alıyoruz. O kadar çalışma yapılması gerekiyor. Bununla alakalı şöyle bir şey diyebiliriz. İç Anadolu'da yazın sıcaklıklar çok kurak haline geçer tarzında dediğimiz zaman ise burada iklim olduğunu görebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar çok kısa süreli bir değişimler meydana gelir. Yani gün içerisinde bakıyorsunuz güneş açıktır. Hava güllük güneşliktir. Daha sonra bir anda yağmur yağabilir. İşte buna ne diyoruz arkadaşlar? Buna hava olayı diyebiliriz. Ama iklime baktığımız zaman ise burada bu kadar değişkenlik yoktur. Normal olarak mevsimsel ne varsa onu yaşarsınız arkadaşlar. Hava olaylarına baktığınız zaman ise bir tahmin vardır değerli öğrencilerim. Bu tahmin üzerine gideriz. İşte bugün hava sıcaklığının 25 derece olması bekleniyor der. Bakıyoruz burada ne var arkadaşlar? Bir tahmin var. O yüzden biz buna ne deriz arkadaşlar? Hava olayı deriz. Peki İklime baktığımız zaman nasıl bir şey vardır? Burada kesinlik bilgidir arkadaşlar. Ne der mesela? Der ki Kayseri'de karasal iklim mevcuttur. Net, yani her şey nettir arkadaşlar. Hava olaylarına baktığımız zaman dar bir alanı etki eder. Yani yaşadığınız şehri alabilirsiniz örnek olarak buna. Ama <coughs> iklime baktığınız zaman ise yaşadığınız bölge, İç Anadolu bölgesi veya Türkiye olarak daha büyük yerleri alacaktır değerli öğrencilerim. Yani genel hatlarıyla bunları o şekilde bilirseniz sıkıntı yaşamazsınız. Mesela kendimiz bir örnek söyleyelim. İşte Kayseri'de yazlar sıcak ve kurak geçer dediğim zaman uzun süre olduğu için ne olacaktır? Bunun iklim olduğunu bilebiliriz. Veyahut da şöyle bir şey diyelim. Cuma hava güneşli olacağı söyleniyor. Burada ne var? Söyleniyor, bir söylenti var. O zaman ne deriz buna? Hava olayı deriz. İşte <clears throat> mesela şunu düşünelim. Kayseri'de yarın şiddetli bir lodos bekleniyor dediğim zaman bunun da bir hava olayı olduğunu görürüz arkadaşlar. Şimdi bunlarla uğraşan bilim insanları, bilim dallarına bakmamız gerekiyor. <coughs> Hava olayıyla uğraşan arkadaşlar bilim dalına meteoroloji diyoruz arkadaşlar. Hava olayıyla uğraşan bilim insanına meteorolog diyoruz. Aynısını iklime bakıyoruz. İklimle uğraşan bilim dalına klimatoloji, bilim insanına klimatolog diyoruz değerli öğrencilerim. Burada şunu yapabilirsiniz. Loji olanlar, yani sonu loji olan, loji ile bitenler bilim dalıdır arkadaşlar. Sonu logla bitenler ise klimatolog, meteorolog nedir arkadaşlar? Bilim insanıdır. O zaman sizden ilk istediğim şey arkadaşlar, hava olayıyla iklimin özelliklerini karşılaştırmasını çok iyi yapacak seviyeye gelmeniz gerekiyor. Çünkü buradan sorular gelebilir. Evet, şimdi yavaş yavaş konumuzu biraz daha değiştirelim. Şimdi değerli öğrencilerim, baktığımız zaman daha önce atmosfer diye bir şey görmüştünüz, hatırlıyorsanız eğer. Şimdi baktığım zaman bir atmosfere bakalım şöyle. Nasıldı arkadaşlar? Burada dünyamız vardı. Bunu çevreleyen bir de ne vardı? Atmosfer vardı. Şimdi bu bizim için neden önemli? Biz hava olaylarını incelemek için burada bulunan gazlarla ihtiyacımız var. Atmosfer tabakası ile alakalı hava olaylarının gerçekleştiği yer olarak tanımlamıştık hatırlarsanız. Şimdi bu atmosferde bulunan gazlar benim için önemli. Hatırlarsak arkadaşlar en fazla bulunan gaz %78 ile azottu. İşte %20.09 ile oksijen gazıydı. İşte %0.9 ile Argon gazıydı ve %0.2 ile de diğer gazlar demiştik. Şimdi burada önemli olan şu arkadaşlar. Burada atmosfer bizim için önemli. Bu gazların sayısal bilmenize gerek yok ama yine en çok azot bulunduğunu bilmenizi istiyorum. Atmosfer tabakasının şöyle bir özelliği var değerli öğrencilerim. Atmosfer tabakasında hava olayları gerçekleşiyor. Tamam. Peki hocam bu hava olayları nedir? Evet arkadaşlar, hava olaylarına baktığımız zaman ondan önce bu hava olayları neye sebep oluyor? <coughs> Nasıl sebep oluyor ona bakmamız lazım. <coughs> Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar mesela yağmur oluyor, dolu oluyor, sis oluyor. Bunların bir sebebi var değerli öğrencilerim. İşte bunların bir sebebini sağlayan şey hava olaylarının gerçekleşmesi. Şimdi değerli öğrencilerim, atmosferde bulunan gazlar sayesinde havanın durumları değişebiliyor. O yüzden işte buna basınç giriyor, sıcaklık giriyor, nem gibi faktörler girdiği zaman farklı olaylar yaşayabiliyoruz. Şimdi sıcaklık değişimine baktığımız zaman şöyle düşünelim arkadaşlar. Güneş ışınlarının geliş açısı sürekli değişiyor hatırlarsanız. Sürekli değiştiği için otomatik olarak ne olmuş oluyor? Sıcaklık değişmiş oluyor. İşte bu yüzden bir hava olayı meydana gelebilir. Veyahut da neme baktığımız zaman biz nemi aynı zamanda su buharı olarak da tanımlayacağız arkadaşlar. Bu suyun buharlaşması. Yani insanlarda ne olarak düşünebilirsiniz? Terleme, solunum gibi de düşünebilirsiniz. Veyahut da hava basıncına baktığınız zaman ise basıncın değişmesi. Mesela sıcaklık arttı. Sıcaklık artarsa otomatik olarak ne olur arkadaşlar? Nem de artar. <coughs> O zaman arada nasıl bir orantı vardır burada? Doğru orantı vardır. Veyahut da tam tersini düşünelim. Sıcaklık arttı. Ne olur basınç? Azalır. Burada nasıl bir orantı vardır? Ters orantı vardır arkadaşlar. Şimdi bu nemli hava gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşursa ne olur? Evet, gökyüzüne yakın yerlerde yoğuştuğu zaman yağmur, dolu ve kar oluşur arkadaşlar. Nemli hava gökyüzüne yakın nemli hava yeryüzüne yakın yerlerde yoğuştuğu zaman ise kırağı, çiğ ve sis oluşur. Burada dikkat etmemiz gereken olay şu arkadaşlar. Genelde bunların tanımını birebir olarak bilmenize gerek yok ama yani bunları soruda gördüğünüz zaman bilmeniz gerekiyor. En çok arkadaşlar karıştırdığınız kar, dolu ve kırağıdır. Lütfen bunlara daha dikkatli bakın. Buralardan soru kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi yağmurun tanımını yaparken değerli arkadaşlar normal şartlarda bunu nasıl yaparız? İşte havadaki nem soğuk havayla karşılaşacak. Daha sonra su damlacıklarına dönüşecek. Orada su bulutları oluşacak. Bulutlar içerisinde su damlacıkları ne yapacak? Birleşecek. Daha sonra taşıyamayacak kadar büyük bir hale gelecek ve yağmur oluşacak. Yani bunu bu kadar büyük uzatmanın da çok bir şey yok bence. Şöyle düşünebiliriz.
<coughs> Su buharı soğuk bir tabakayla karşılaştı. Otomatik olarak gaz halden sıvı hale geçti. İşte biz buna ne diyeceğiz? Yağmur diyeceğiz. Değerli öğrencilerim, ben bunları böyle kısa kısa kodlamak istiyorum. Kara bakıyorum. Kar arkadaşlar yavaş yavaş ne yaptı? Soğuk havanın etkisiyle donmaya başladı ve kristallendi. İşte ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Kar diyeceğim. Dolunun biraz sıkıntılı iki tane tanımı gelebilir. O yüzden doluyu biraz daha şey yapalım. Dolu mesela şöyle gelebilir. Birden donan su damlacıklarının buz topları şeklinde gelmesi. Buz topunu görünce hemen ne yapabilirsiniz? Doluya gidebilirsiniz. Veyahut da şöyle bir şey diyebilir. Soğuk hava bulutlardaki işte su damlacıkları aniden dikey bir hareket yaptı. Dikey hareket sonucunda soğuk havayla karşılaştı, aniden dondu. İşte bu olaya da yine ne diyoruz? Dolu diyoruz. O zaman doluda nasıl bir durum var arkadaşlar? Bir donma olayının gerçekleşmesi gerekiyor. Şimdi kıraya baktığınız zaman ise yani kıra aslında sizin bildiğiniz geceleyin birden kalkıyorsunuz, sabaha karşı kalktığınız zaman soğuk havanın etkisiyle işte yeryüzüne yakın yerlerde arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bitki ve topraklarda üzerinde donması. Yani burada şöyle bir şey var. Cisimlerde bembeyaz bir örtü gibi bir şey oluşuyor. Burada da gazdan ne hale geçmiş oluyor? Katı hale geçmiş oluyor. Tamam. Şimdi çiğ'e bakalım. Çiğ'deki olayımız da arkadaşlar şu şekilde. Havadaki su buharı yine soğuk havanın etkisiyle, yine bu sabah kalktığınız zaman göreceğiniz bir şey. İşte toprakta, yaprakta, arabada ne olmuş oluyor? Buradaki gaz halden sıvı hale geçiyor. İşte sıvı hale geçen şeylerin olması. Bakıyorsunuz ya yağmur yağmamış ama bazı yerler işte burada ne vardır arkadaşlar? Çiğ vardır. Evet, sis arkadaşlar. Sis genelde çok karıştırılıyor değerli öğrencilerim. Bunu da şöyle diyoruz. Su buharı ile soğuk hava etkisiyle beraber yoğuşuyor ve havada asılı kalıyor. İşte bu asılı kalmayı arkadaşlar biz ne diyoruz? Sis diyoruz. Aynı zamanda sisin diğer adı da yeryüzü bulutsudur arkadaşlar. O zaman özetlersek arkadaşlar, <clears throat> nemli hava gökyüzüne yakın yerde yoğuşuyorsa yağmur, dolu, kar oluşuyor. Nemli hava yeryüzüne yakın yerde olursa kırağı, çiğ ve sis oluşuyor. Burada lütfen kar, dolu ve kırağının tanımlarını iyi derecede öğrenin. Buralardan sıkıntı yaşamanızı istemiyorum. Evet, asıl Sıkıntı yaşadığınız yer. Hocam alçak basınç, yüksek basınç, rüzgarlı. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da temel bir mantıkla anlatmaya çalışacağım. Buradan devam edeceğiz. Şimdi şuradaki kısma ben sıcak bölge olsun istiyorum arkadaşlar. Buradaki kısma da soğuk bölge olsun diyorum. Tamamen kendim seçtim bunu. Şimdi değerli öğrencilerim, baktığımız zaman sıcak bölgede ben şunun olmasını bekleyeceğim. Hava moleküllerinin sıcaklığı otomatik olarak artmaya başlayacaktır. Evet, artan bu moleküller ne yapacaktır? Birbirine tanecikler arasında aslında çok yakınken artık birbirinden kaçmaya başlayacaktır. Yani uzaklaşmaya başlıyor. Otomatik olarak ne olur arkadaşlar? Burada yoğunluklarda azalmaya başlar. Yoğunluk azalırsa düşünün balondaki gibi ne yaparız hemen? Yukarı doğru tanecikler yükselmeye başlıyor. Aslında ben bunu şöyle özetliyorum arkadaşlar. Bizim burada sırtımızdan bir yük kalktı olarak düşünüyoruz. Evet. Ne oldu? Yukarı doğru gitti. İşte biz buna alçak basınç alanı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun diğer adı var. Ne yani? Yükseltici hava hareketidir arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? Burada nem oranı fazladır. Hava bulutludur. Yağış görünme ihtimali fazladır. Şimdi tam tersini ne yapacağız? Yüksek basınç alanı, yani soğuk bölgeyle karıştıracağız. Şimdi baktığımız zaman hava molekülleri burada ne yapıyordu? Sıcaklığı artmaya başlıyordu. Evet, burada ne olacak arkadaşlar? Tam tersi soğuk bölgeyle beraber tanecikler ne yapacak? Birbirine yaklaşmaya başlayacak. Birbirine yaklaşırsa yoğunlukları artacak. Yani ne olacak? Alçalmaya başlayacak. İşte bunu da nasıl yapabiliriz? Ben yüksek basınç alanında sırtıma ne oldu? Yük bindi diye kodlayabilirsiniz. İşte biz bu yüzden bu hava hareketine alçaltıcı hava hareketi de diyebiliriz. Burada baktığımız zaman nasıldır? Nem oranı azdır arkadaşlar. Hava açıktır ve yağış görülmez. Lütfen arkadaşlar alçak basınç ve yüksek basınç alanlarını karıştırmayalım. Peki hocam rüzgarlar nasıl olacaktır? Arkadaşlar rüzgarlar basınç farkından dolayı oluştuğunu hatırlıyoruzdur zaten. Burada rüzgarları biz yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru gittiğini bileceğiz. Tamam mı? Bu rüzgarların oluşumu gerçekten önemli arkadaşlar. Lütfen buralarda hata yapmayalım. <clears throat> Evet, şimdi Küresel iklim değişikliğine geçmeden önce biraz konuşalım arkadaşlar. Şimdi hava tahminleri yapılıyor. Bu hava tahminleri günlük hayatta acaba kime etkili olur diye baktığımız zaman bu tarz böyle sözelsel yorum soruları gelebilir. Evet, hava durumunu önemli kılan şey arkadaşlar meslek grupları var. Mesela atıyorum bir balıkçı eğer balığa çıkmak istiyorsa ne yapması lazım arkadaşlar? Hava durumuna bakması lazım. İşte ne yapabilirsin? Uçak kullanıyorsun. Yani pilotsun, ne yapabilirsin? Kesinlikle hava durumuna bakman lazım. Veya kaptansın, kesinlikle bakman lazım. Sürücüler, çiftçiler, bunlar ne olması lazım? Hava durumuna bakması lazım. İşte bu meslek grupları direkt olarak arkadaşlar hava durumundan etkilenir. Peki hocam, hava olayları yeryüzüne etki eder mi? Mesela dağ oluşumunda etki eder mi? Böyle bazen sıkıntılı, müfredat dışı konular geliyor ama bunu da tanımlayalım. Şimdi arkadaşlar hava olaylarının etkisiyle gerçekleşen bazı olaylar var. Bunlar kumul tepeleri, buzul vadileri, peri bacaları ve mantar kayadır. Bunların dışında hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Yani dağ, hayır dağ oluşmaz arkadaşlar. Hava olaylarının yeryüzüne etkisini o zaman tekrardan tanımlarsak kumul tepeleri, buzul vadileri, peri bacaları ve mantar kayalardır arkadaşlar. Buradan da inşallah soru kaçırmazsınız. Şimdi geçtik arkadaşlar sera etkisine, işte küresel iklim değişikliğine. Son kısım. Burayla alakalı da arkadaşlar genel olarak yorumsal ya da grafiksel soru geliyor. Buraya dikkat edin. Yani sorularda verilen grafikleri, okuma parçalarını lütfen doğru okursanız buradan soru kaçırmazsınız. Şimdi sera gazlarını hatırlarsak sera gazlar atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlardı arkadaşlar. Peki bu nasıl oluşuyordu? Bu şöyleydi. Bizim günlük hayatta yaptığımız işte fabrikalar, sanayiler, atıklar, işte otomobillerin artmasıyla beraber havada bulunan sera gazları vardı. Yani neydi bunlar? Karbondioksit, metan, kükürt dioksit. Bunların oranı ne olacaktı arkadaşlar? Artmaya başlayacaktı. İşte biz bunlara artmasıyla beraber bu arada bunlara bir sera gazı diyoruz. Yani bunları iyi bilin. Artmasıyla beraber havadaki tutuculuk özelliği fazlalaşmaya başlayacaktı. Yani bunun etkisiyle hayatımıza bir şey gelecekti. Ne gelecekti? Sera etkisi gelecekti. Acaba sera etkisi ne diye baktığımız zaman, şimdi olay aslında çok basit. Görsel üzerinden yine anlatmaya çalışacağım. Güneş ışınları normal şartlarda uzaya gitmek istiyor arkadaşlar. Ama sera etkisi bunu ne yapıyor? Çevreliyor ve tekrardan yeryüzüne gitmesini sağlıyor. Ya bunun sıkıntısı ne oluyor arkadaşlar? Baktığımız zaman yeryüzünün ısınma oranı artıyor. Yani ısınmamız artmaya başlayacak. İyi bir şey değil ne yazık ki. Ve karşımıza küresel ısınma diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Peki küresel ısınma nedir? Küresel ısınmada işte kuraklıklar artacaktır, buzullar eriyecektir. Bunun bir sürü maddesi var ama çok detaya girmeye gerek yok.
Küresel ısınmanın sonucunda değerli arkadaşlar küresel iklim değişikliği yaşayabilirsiniz. Yani nasıl olabilir mesela? Haziran ayındasınız. Dışarıda çok kavurucu bir sıcak var. Bir anda acayip yağmur yağabilir. Çok farklı olaylar, meteorolojik olaylar yaşayabilirsiniz. O zaman özetlersek arkadaşlar burada sera gazları var. Sera gazları sera etkisi yaratıyor. Sera etkisiyle beraber küresel ısınma. Oradan da arkadaşlar ne olmuş oluyor? Küresel iklim değişikliği olmuş oluyor. Şimdi üniteyi bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Bir örnek sorular var. Onlara bir bakalım. Ondan sonra tamamen bitirelim. Şimdi genel olarak sorularda bu tarz sorular gelebilir arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. Dünyanın K ve L konumları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bu tür soruları okurken dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi K'da yaşayan bir insana baktığımız zaman K'da yaşayan nerede? Kuzey yarımkürede. Bu tarihin hangi tarihe yakın? Hatırlıyorsunuz o daha önce anlattığımız şeyden. Bunun 21 Haziran olduğunu, burada yaz yaşadığını biliyorsunuz. Şimdi L'ye bakalım. L'ye baktığımız zaman yine kuzey yarımkürede 21 Aralık tarihinde bu da kış yaşadığını biliyorsunuz. O zaman birden başlayalım. K konumunda güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. K'ya bakıyorum. Bunun güney yarımküresi. Ben burada eğer yaz yaşıyorsam burada ne yaşarım arkadaşlar? Kış yaşarım. O zaman bir nedir? Bir yanlıştır. Gitti. 2'ye baktım. K ile L aralığında kuzey yarımkürede gündüzler kısalır diyor. Şimdi K ile L aralığına bakmam lazım. Normalde K'da ben ne yaşadım arkadaşlar? 21 Haziran. Yani en uzun gündüzü yaşadım. Buradan nereye gideceğim? 21 Aralık'a. Yani en uzun geceye. Ben burada en uzun gündüz yaşıyorsam artık buradan sonra ne oluyordu? Gündüzler kısalmaya başlıyordu. O yüzden 2 doğrudur arkadaşlar. 2'yi aldık. Evet 3'e geçtik. L konumunda diyor. Bak buraya dikkat edelim. L konumunda. Yani bu konumla alakalı. Yani şurada burada demiyor. L konumunda güneş ışınları Oğlak dönencesine dik açıyla gelir. Evet L konumuna baktığınız zaman ne oluyordu arkadaşlar? Güney yarımkürede Oğlak dönencesi dik olarak geliyordu. O yüzden 3'ü de aldık. Cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 oldu. Evet bir tane de yeni nesil bir soru çözelim. Genel olarak bu tarz sorular daha fazla geliyor. Hem denemelerde arkadaşlar hem örnek sorularda. Bir seyahate gidiyorsunuz. Karışık karışık da veriyor. Daha basit de veriyor. Bizimki biraz basit oldu. Avustralya'da bulunan Ahmet Bey 21 Haziran günü 6'da uçağa biniyor. 15'te Çin'e ulaşıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman 21 Haziran'da arkadaşlar tarihe bakıyoruz. Çin'de yani Kuzey Yarımküre'de yaşayan ne yaşayacaktır? Yaz yaşayacaktır. Avustralya'ya baktığımız zaman 21 Haziran'da ne yaşayacaktır? Tam tersi kış yaşayacaktır. Şimdi buna göre yorum yapacağız.
Bire baktım. Ahmet Bey Avustralya ve Çin'de aynı mevsimin yaşandığını fark eder. Baktığım zaman bir tarafta yaz, bir tarafta kış yaşadığı için böyle bir şey fark edemez. 2'ye geçtim. Günün aynı saatinde güneş ışınları Çin'de daha eğik açıyla gelir. Şimdi baktığımız zaman Çin'de daha eğik açıyla gelmesi için Çin'in yaşaması gereken mevsim neydi? Kış mevsimiydi. Ama burada yaz yaşadığı için ne olmuştur? Daha dik gelmiştir. Bu da yanlış arkadaşlar. 3'e geçtim. Çin'deki gündüz süresi Avusturya'dakine göre daha uzundur diye baktığımız zaman evet, Çin'deki Avusturya'dan daha uzundur. Cevabımız yalnız 3 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar konu olarak bunu da bitirdik. Bundan sonra inşallah daha böyle konuları daha verimli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Soru dönüşümleri çok başlamadı. Lütfen konuları güzel bir şekilde özetleyin anlattıklarımızla beraber. Ve soruları çözün, örnek soruları da çözün. Bize lütfen soru atın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.